Merhaba, ben Avukat Afşin Hatipoğlu. K R T T V ekranlarında sizler için hazırlayıp sunduğumuz Türkiye'nin ilk ve tek taşınmaz hukuku programına hoş geldiniz. Bu hafta konu başlığımız kentsel dönüşüm uygulamaları ve alanında çok değerli iki avukat arkadaşımı buraya davet ettim. Ekranlarımızdan daha önce de siz izlediniz, kendilerini tanıyorsunuz. Avukat Şenol Saltık ve Avukat Serkan Çakmaklı. Ee, Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz?
Teşekkür ederim.
Biraz önce e, Şenol Üstad'a dedim ki iki Bafralı'nın arasında bir Kayserili olarak seni e, misafir ediyoruz dedim. Şimdi e, son dönemde sen de oldukça sık eğitimler veriyorsun. Hatta bir aksilik olmazsa yine sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir vatandaşlarımız. Kentsel dönüşümle ilgili çok geniş bir kadroyla bir eğitim hazırladık. Onu da e, katılmak isteyen vatandaşlar bizleri takip edip e, belli yerlerden nasıl başvuracaklarını görebilirler. Bu kentsel dönüşüm eğitimleri verdiğin bu zaman zarfında değişikliklerden bahsetti Şenol Üstad. Senin temas edeceğin veya bu eğitimlerde gördüğün sıkıntılar, son dönemde kentsel dönüşümle alakalı sana gelen sorular nelerdir? Nasıl özetleyebilirsin?
Maalesef kanun hep dile getiriyoruz. iki bin on iki yılı Mayıs ayında yürürlüğe girdi. sekiz buçuk senede adeta bir yamalı bohçaya döndü. Bunu hep dile getiriyoruz. Özellikle kanunun uygulama yöntemini belirleyen altıncı maddesinin birinci fıkrası, yönetmeliğin, uygulama yönetmeliğinin on beşinci maddesi, on beş A maddesi çok fazla değişikliğe uğradı. Hemen hemen her cümlede bir değişiklik ibaresi, bir ek ibaresi görüyorsunuz. Ee, şimdi dün akşam Yargıtay kararlarına bakıyorum, Danıştay kararlarına bakıyorum, son kararlar neler var diye. E, gayet tabii daha e, maalesef Danıştay'da, bölge idare mahkemelerinde, Yargıtay'da verilen kararlar iki bin on altı iki bin on yedi yılına e, ilişkin ilk derece mahkemelerinin kararlarının e, aşamaları. E şimdi bakıyorsunuz iki bin on altıdan iki bin on yediden sonra bu kanunda çok köklü değişiklikler oldu. iki bin on altının Nisan'ında torba yasa değişikliğiyle çok ciddi değişiklikler yapıldı. iki bin on sekiz yılında, iki bin on dokuz yılında çok ciddi değişiklikler yapıldı. Bir altı A maddesi var. Özellikle dile getirmek istediğim iki bin on dokuz yılında kanun değişikliğiyle e, getirilen. E, vatandaşlarımıza, özellikle İzmir'deki vatandaşlarımıza e, söylemiş olalım. İzmir'de özellikle Bayraklı bölgesinde depremde yıkılan binaların çevresindeki binalarda altı A maddesi kapsamında şu an kentsel dönüşüm uygulamasına alınmış durumda. Yani orası kanun altı A maddesinde düzenlendiği şekliyle bakanlık tarafından, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından resen bir uygulama yapılması söz konusu olacak. Bu altı A maddesi kanundaki en büyük değişikliklerden bir tanesi.
Bir yanıyla olumlu, hangi yanıyla olumlu? Bir an önce dönüşümü sağlıyor. Riskli binaların bir an evvel e, yıkılmasını, tahliye sürecini sağlıyor. Ama bir yandan da idareye sınırsız bir yetki veriyor. Yani idare altı A maddesiyle diyor ki ben senin daha önce burada imzalamış olduğun sözleşme dahi varsa onları bile feshederim, tapudan şerh ederim, e, şerhlerini terkin ederim ve burada ne yapılacağına idare olarak, bakanlık olarak ben karar veririm. Sen bunu kabul etmek zorundasın. Sana vereceğim e, yeni bağımsız bölümün büyüklüğü, niteliği, değeri hepsi benim inisiyatifimde olacak. Sen bunu kabul etmezsen de ben sana eski bağımsız bölümünün bugünkü güncel değerini ödeyerek tapunu senin elinden alırım dediği bir madde altı A maddesi.
Peki e, son günlerde paylaşımlar oldu. Bu otopark yönetmeliğinin ertelenmesi. Otopark yönetmeliği ne anlam ifade eder? Ertelenince niye böyle bir e, ses getirdi? Yani ertelense ne olur, ertelenmese ne olur diyebilir mesela vatandaş. Nedir yani otopark yönetmeliği?
Kabaca her binanın altında yeteri kadar bir otopark alanı ayrılmasını düzenliyordu kanun. Fakat yedinci kez ertelenince bu tepki biraz ondan. Hmm. Şimdi altı ayda bir bu şeyi erteliyorsunuz. Yönetmeliğin yürürlüğe girmesini erteliyorsunuz. Şimdi bir yüklenici, bir müteahhit, burası bir hukuk devleti, bir kanun devleti. Yani adam diyor ki ya altı ay sonra şu yönetmelik yürürlüğe girecek ve biz bu yönetmeliğe göre bu inşaatı yapmak zorundayız diyor. Buna göre doğrusunu yapıyor. Yönetmelik yürürlüğe girecekmiş gibi bir hukuk devletinde yaşadığı inancıyla e, şeyi yapıyor, projesini yapıyor. E ama bir bakıyor hiç o projeye uymadan, o yönetmeliğe uymadan inşaat yapmış bir müteahhit altı ay sonra e, bu hükmün, bu yönetmeliğin ertelenmesinden kaynaklı olarak yine kar sağlamış oluyor. Dolayısıyla otopark yönetmeliğinin yedinci kez ertelenmiş olması ve işte e, apartmanlarımızın, binalarımızın, yollarımızın hali ortada, araç koyacak yer yok. Çünkü bütün bütün bu otoparklar e, maalesef e, iskan belgesi alındıktan sonra otopark olan kısımlar, depo olan kısımlar bildiğiniz gibi e, konuta çevriliyor. E, bu, bu tepki biraz bundan doğuyor.
Şimdi ben o zaman aklıma şu geliyor. Yani şu anda e, inşaat yapılan yerlerde otopark yapma zorunluluğu yok mu? O mu demek üstad?
Evet, şimdi üstad özür dilerim.
Bu estağfurullah, buyurun.
Şimdi şöyle, şu anda bina projelerinde resmi otopark olarak ayrılan yerler çok sınırlı.
Hı hı.
Gayri resmi olarak, yani binanın bahçesi, hatta kaldırımların bir kısmı otopark olarak tahsis ediliyor fiilen.
Kaldırımları, yolları, evet. Riskli yapı şerhini Şenol Üstad kesinleştirdi, üstünde duruyor. Şimdi ben illa bir müteahhitle bu riskli yapı şerhi üzerine anlaşıp evimi yıktırmak zorunda mıyım?
Şimdi e, Afşin Bey, riskli yapı tespiti yapılıp karar kesinleştikten sonra, idari anlamda karar kesinleştikten sonra gayet tabii üstadın söylediği gibi idare mahkemesinde bir yürütme e, durdurma kararı verilene kadar karar icra edilebilir nitelikte. Bir yürütmeyi durdurma kararı veya bir iptal kararı alınmadığı sürece adeta artık e, macun tüpten çıkmış durumda. Yani o bina yıkılacak. Riskli bina olarak tespit edilmiş bir bina muhakkak yıkılacak. Şimdi kanun ilk yürürlüğe girdiğinde iki bin on iki yılında bir iki bin on altı on yedi yıllarına kadar bir dört beş sene kadar idarenin tavrı genelde şuydu. Malikler kendileri yıksın, biz belediye olarak müdahale etmeyelim, vatandaşla da karşı karşıya gelmeyelim. Biraz gayet tabii oy kaygısıyla da belediyeler bunu yaptı. Fakat özellikle iki bin on altı on yedi yıllarından sonra Kartal'da, Zeytinburnu'nda, Kağıthane'de birçok bina kendiliğinden durduk yere çökmeye başlayınca artık belediyeler kendilerini bu konuda sorumlu hissettiler. Ve e, yasadaki hükümleri birebir uygulamaya başlayarak, e, çok detayına girmeyelim, İşte bu e, riskli yapı kararı kesinleştikten sonra maliklere verilen altmış ve otuz günlük tahliye ve yıkım süreçleri var. Bu süreçler içerisinde malikler tarafından buralar, e, binalar boşaltılmazsa ve yıktırılmazsa belediyeler artık evvela elektrik, su, doğalgaz gibi kaynakları kestiriyorlar. E, sonrasında da e, riskli yapıları nüfustan tahliye edip gerekirse kolluk gücünü de kullanarak belediyeler yıkımı kendileri yapıyorlar.
Tamam. O zaman e, şimdi yani karşılıklı bir tamamlamayla gidince çok daha anlaşılır oluyor. Benim o zaman anladığım şu, ben de halkı temsil ediyorum burada. Şimdi Şenol Bey'in söylediği riskli yapı şerhi kesinleşti. Senin izah etmiş olduğun belediye sürece dahil oldu. altmış gün içinde ve artı otuz günlük süreler verdi burayı boşaltın diye. Doğru. Ben şunu mu anlayacağım o zaman Şenol Üstad? doksan gün içinde benim bir şekilde bir müteahhitle vesaireyle anlaşmam mı şart? Yani evden mi olacağım?
Evet.
Peki bu altmış ve otuz gün Serkan, apartman veya site yönetimi tarafından değerlendirilirken herhangi bir yerle görüşme yapılacağı zaman karar defteri ve o kat mülkiyeti kanunu ilişkisi nasıl oluyor? Yani nasıl hareket edilmesi gerekiyor?
Şöyle, e, şimdi e, kanun ilk halinde altıncı maddenin birinci fıkrasında şöyle bir ifade vardı. Başlarken maddeye diyordu ki, üzerindeki binalar yıkılarak arsa haline gelen taşınmazlarda diye başlıyordu. Sonra devamında diyordu ki işte şu şekillerde değerlendirilmesine üçte iki çoğunlukla karar verilir diyordu. Şimdi Lafzına baktığımız zaman diyor ki üzerindeki bina yıkıldıktan sonra arsa haline gelen taşınmazda. Fakat vatandaşlarımız az önce Şenol Üstad'ın söylediği gibi önceden müteahhitlerini buluyorlardı. Hatta sözleşmelerini de yapıyorlardı. Ondan sonra riskli yapı e, başvurusunu yapıp e, üçte iki çoğunlukla zaten kararlarını da alıyorlardı. Diyorlardı ki daha evvel imzaladığımız sözleşmelere muvaffakat edilmesine şeklinde karar alıyoruz. Bunu da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü uygulamada geçerli sayıyordu. Fakat sonra iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında özür diliyorum, Yargıtay on sekizinci Hukuk Dairesi çok kritik bir karar verdi. Dedi ki kanunun lafzında diyor ki üzerindeki bina yıkılarak arsa haline gelen taşınmazda. Dolayısıyla bina yıkılmamışsa halen orada kat mülkiyeti kanunu hükümleri geçerlidir ve sen ancak oy birliğiyle bir yıkım ve yeniden inşa kararı alabilirsin. Hemen böyle olunca bu kararın üzerine on dört Nisan iki bin on altı tarihli torba yasa değişikliği geldi. altı bin yedi yüz dört sayılı torba yasayla bir değişiklik geldi. Dedi ki kanun bu sefer, kanun ve yönetmelik, artık üzerindeki binanın yıkılmış olup olmadığına bakılmaksızın, yani bina dursa bile kat mülkiyeti sistemi sonlanmamış olsa dahi riskli yapıda üçte iki çoğunlukla karar alınır. İşte artık iki bin on altıdan sonra bir karar defteri, kat mülkiyeti kanununa uygun bir toplantı, bu tip bir şart aranmamakta. Maliklerin üçte iki çoğunlukla kendi aralarında, hatta ben şunu tavsiye ediyorum hep müvekkillere, diyorum ki aman e, apartman defterine yazmayın bu kararı. Çünkü hakimin önüne gittiği zaman hakim defterde yazılı bir kararı gördüğü zaman kafası karışıyor. Diyor ki ya kat mülkiyeti kanununa göre mi alınmış bir karar var? E burada oy birliği lazım deyip kararın iptali yoluna dahi gidebiliyor.
Bir saniye, o zaman şöyle ayıracağız mı? Mesela bir apartman veya toplu yapı, halk tabiriyle sitede e, vatandaşlar bir yerle anlaşmak istediklerinde bir yükleniciyle bunu karar defterinden ziyade bir parşömene o iradelerini beyan etmek suretiyle bu hukuki işlemi sıhhate kavuşturabiliyorlar mı üstad?
Evet. Evet. Şöyle üstadım, burada tabii yasada karışıklık söz konusu. Esasında uygulamada karışıklık var. Hukuk mantığı tek aslında fakat bizim uygulamamızda her zamanki gibi sıkıntı var. altı bin üç yüz altı sayılı yasa özel bir yasa. Kat mülkiyeti kanunu da özel bir yasa.
Evet.
Şimdi iki özel yasanın çakışması var. Peki hukuk genel hukuk genel prensiplerine göre iki özel yasa çakışırsa hangisini uygularız?
Tarihlere bakacaksın.
Sonra çıkanı uygularız.
Tarihe bakılır.
Sonra evet. çıkan.